Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Hepinize hayırlı hafta sonları diliyorum. Bugün sizlerle narsistik ebeveynlerin özelliklerinden konuşmak istiyorum. Bu biraz detaylı bir konu. O yüzden bir takım belirli örneklerle sizlere açıklamaya çalışacağım. Narsistik ebeveynlerin özelliklerini açıklarken de önce babadan başlamak istiyorum. Narsistik bir babanın özellikleriyle başlayalım istiyorum. Narsistik ebeveyn öncelikle ne demek? Önce bunu bir tanımlayalım. Narsistik ebeveyn çocuğunu hükmen sahiplenen, fakat çocuğunla rekabete giren, çocuğunu öteleyen, çocuğunu aslında diğer çocuklar arasında da ötekileştiren bir baba figüründen bahsediyoruz biz burada. Sevgi verme konusunda ya da çocuğa karşı özverili davranma konusunda bir takım eksikleri var. Fakat bunların birçoğu tabii ki hayati eksikler. O yüzden bu konuyu en net nasıl anlatabiliriz? Narsistik bir babaya maruz kalmış çocukların verdiği örnekler üzerinden anlatabiliriz. Bu arada çocuk diyorum, bu yanlış anlaşılmasın. Narsistik bir babaya yetişkin bir insan da maruz kalıyor olabilir. Yetişkin bir insanın narsistik bir babayla büyümüş olması demek, yarınlarda yaptığı evliliklerin de aslında nedenli zor ve hatalı geçeceğinin de göstergesi demektir. Narsist bir baba bir çocuğun bağımsızlığını tehdit olarak algılıyor. Bizim en net aslında ailelerle, narsistik ebeveynlerle ilgili verebileceğimiz en net sonuç budur. Tehdit olarak algılanması. Şimdi burada öncelikle anlamamız için narsistik bir aileyi, narsistik bir ebeveyni nasıl anlarız? Ben bunları maddeleştirdim. O yüzden madde madde sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci maddemiz narsistik ebeveynin nasıl olduğunu, kim olduğunu nereden anlarız? Birinci maddemiz çocuğu kullanma. Narsistik ebeveyn çocuklarında sadece kendi bencil ihtiyaçlarının karşılanmasını ister. Bu bizim için çok çok önemli bir şifre vericidir arkadaşlar. Narsistik bir ebeveyn her daim çocuğunu kullanmak ister. Kendini çocuğu güzelleştirirken aslında kendi güzelliğini över. Kendiyle ilgili bir durum yoktur ortada. Çocukla ilgili bir durum vardır ama mutlaka oradan kendine pay çıkarmak ister. Sen benim evladımsın. Seni ben yaptım, ben büyüttüm, benim sayemde oldu gibi. Burada çocuğu nasıl kullanmış oldu aslında? Ben senin yaşlarındayken hiç böyle fırsatlara sahip değildim. Ben çok fakir bir ailenin çocuğuydum. Ben yetimdim, ben öksüzdüm. Senin çok fırsatların var. Tabii bu arada bu fırsatları kıskanmak da var. Yani neden onun sahip olduğu fırsatlara ben de sahip değilim var aslında.
Ve burada sanki çocuk o fırsatlara kendi bilgisi, kendi yeteneğiyle sahip olmamış da hep ona şans vurmuş gibi davranır baba. Yani bu şanslı olduğu için bunu elde etti. Şansı yaver gitti. Ben onun kadar şanslı değildim. Bir takım böyle karmaşık ve çarpışık düşünceleri vardır narsistik babaların. Böyle olduğu için de ne olur? Benim sahip olmadığım, madem bu kadar çok fırsatın var senin, madem sen benden daha şanslısın, o zaman ancak benim istediğim mesleği okuyabilirsin ve o zaman ancak benim dediğim olmuş olur. Burada aslında ne yapmış oluyor? Oradaki o şansla rekabet etmiş oluyor baba. Orada anormal bir kıskançlık var. Orada normal bir duygu durum yok aslında. Öyle olduğu için de çocuk her daim sahip olmuş olduğu bu şansın, bu fırsatın güzelliğini yaşamak yerine ya ben o kadar hak etmeyen biriyim ki bu şansı bile hak etmiyorum olarak çarpışık bir düşünceyle kendini suçlamaya gider. Baktığınız zaman toplumda bu kişilerin sayısı azımsanmayacak kadar da vardır gerçekten. Rekabetçi değersizleştirme yaparlar. Sende her zaman eksik, yanlış bir şeyler var. Asla yeterince iyi olmayacaksın. Şimdi böylece çocuğun ne yaptı? Özgüvenini zedeleyip azaltarak kendi özgüven ve değerini arttırır burada baba. Sana ne yaparsak yapalım sendeki eksiği biz kapatamıyoruz. Sende hep bir şeyler eksik, sende hep bir şeyler yanlış. Yolunda gitmiyor. Hayatını bir türlü yoluna koyamıyorsun sen. Ne doğru insanları seçiyorsun, ne doğru okula gidebiliyorsun, ne başarılı olabiliyorsun. Hiçbir zaman sen olmadın. Yani tam değilsin. Aslında burada yaptığı şey nedir ebeveynin? Sen tam değilsin ama ben tamım. Orada karşı tarafın özgüvenini yıkıp kendini yüceltmeye başlıyor baba. Ve çocuk ne yapmaya başlıyor öyle bir durumda? Ben yetersizim. Aynı zamanda ben değersizim. Biz buna ne diyoruz? Rekabetçi değersizleştirme. Eğer rekabetçi bir değersizleştirme varsa çocuk ve baba ilişkisi arasında, evet, orada bir durmak lazım. Çünkü neden? Orada narsistik bir yapı var. Patolojik bir narsizm var orada. Normalde babalar normal bir anne baba çocuk ebeveyn ilişkisinde aileler çocukları taçlandırırlar, aileler çocukları teşvik ederler, aileler çocukların yanında dururlar ve destek verirler. Fakat narsistik yapılarda maalesef bu hiç de böyle olmaz. Tam tersi olur. Eksik olan burada her daim çocuktur. Ve ne yaparsa yapsın tam da olamaz. Olmak için de elinden geleni yapar ama hayatının sonuna kadar tam olmayacaktır aslında. Fakat bu farkındalığa sahipse çocuk tedbirini alabilir. Değilse maalesef öyle bir ebeveyn ilişkisine de maruz kalacaktır. Büyüklük ve üstünlük. Bazı çocuklarını nesneleştirirken diğerlerine de yanlış üstünlük kompleksini empoze eder.
Diğerleri de biz onlardan daha iyiyiz diye hayatlarına devam ederler. Bu en tehlikeli olan maddelerden bir tanesi büyüklük ve üstünlük. Diyelim ki 6 çocuğu var. 3 tanesini nesneleştiriyor, kendisine benzetiyor, kendi gibi yapmaya çalışırken diğerlerine de farklı bir şekilde empoze ediyor aslında bir takım şeyleri ve çocuklar arasında ayrışım oluyor. Bir tanesi diyor ki ben onlardan değilim, ben onlardan daha zekiyim, daha üstünüm, ben babamın istediği okulda okudum, babamın istediği şekilde para kazandım, babamın işini yürüttüm, babamın yanından ayrılmadım, babamın işini bir noktaya taşıdım diye balon bir mutluluğun içerisinde hayatına devam ediyor. Ve her daim kendini diğer kardeşlerinden farklı görüyor. Çünkü farklı bir basamaktan bakıyor kardeşlerine ve hayata. Onun için tercih edilen çocuk her zaman odur. Baktığınız zaman neden tercih edildiğine ya o çocuk maddi ya da manevi babaya yardım ediyordur. Baba sağlamıştır bunu. Böyle olduğu için de çocuk ne yapar? Kendini diğerlerinden ötekileştirir. Halbuki burada biz kime hizmet ediyoruz? Narsistik bir ebeveyne hizmet ediyoruz. Burada aslında bu bizim başarımız değil. Kendimizi diğer kardeşlerden ötekileştirip, nesneleştirip, çıkartıp diğer kardeşlerin kümesinin dışına ben sizden üstünümü aslında bize yaptıran kişiler maalesef ki orada ebeveynlerimiz olmuş oluyor. Ve biz bu tehlikeli boyutu ne zaman anlıyoruz? Kardeşlerle olan ilişkimizin ileriki yaşlarda artık çözümlenmeyecek noktalara geldiğinde en net anlayabileceğiniz yerler bir miras kavgasıdır. En net anlayabileceğiniz yerler babanızın ya da annenizin sizden olan beklentilerini karşılamak istemediğiniz zamanlarda karşınıza çıkacak olan problemlerdir. Bir diğeri yüzeysel bir görüntü. Özel olduklarını göstermeyi çok severler. Dikkat çekmek için ve övgü almak için kendilerini kaybederler. Çevreye gösterdikleriyle kendi ev hayatları içinde olan duygu durum her zaman farklıdır. Çevreye her daim biz çok iyi bir aileyiz, çok büyük bir aileyiz, birbirimizden asla kopmayız. Çocuklarım benim için canlarını verirler. Orada ben çocuklarım için ölürüm diye bir şeyi çok fazla duyamazsınız. Çünkü narsistik ebeveynler için çocuklar sevilesi varlıklar değillerdir maalesef. Narsistik ebeveynler için çocuklar onlara hizmet etmek için var olan birer nesnelerdir. Sen bu dünyaya geldin, senin amacın bana hizmet etmek. Bunu yaparkenki manipülatif davranışları da biraz sonra zaten sizlerle paylaşacağım. Bu yüzeysel görüntüden sonra dışarıdaki insanların tutumu, ev dışındaki sosyal çevredeki insanların tutumu, onlar çok mükemmel bir aile, evlerinde asla tartışma olmaz. En çok terbiyeyle vururlar insanları. Biz çok terbiyeliyiz. Çok terbiyeli bir aileyiz. Sen çok terbiyelisin. Senin bu yaptıklarını terbiyesizlik olarak adlediyorum.
En çok çocuğu vuran taraf ya terbiyedir ya da manevi duygularla çok fazla manipülatif duygular gün yüzüne çıkar. Yani bana karşı geldiğin zaman Tanrı seni sevmez, Allah seni sevmez, Allah seni yakar, Allah anneye babaya öf bile demeyin diyor. Bir takım duyguların kullanılabileceği tek aralıklar bunlardır. Ya terbiyedir, yani sen bana karşı geldin ve bu kaleyi yıktın ve sen artık bu kalenin dışında kalacaksındır. Ya da hayır, sen terbiyesizliğinden dolayı af dile, önce Allah'tan sonra benden, sonra yeniden bu kümenin içine gir ve benim kalemi hiçbir şekilde yıkma. Şimdi gelelim manipülasyonlara. Manipülasyonlar aslında insanlar, yani yetişkinler veya çocuklar bu manipülatif davranışları biliyor olsalar bu aralıklardan kendilerine bir yol çizebilirler. Fakat bunların hepsi tabii eğitimle olabilecek olan şeyler. Eğer narsistik bir ebeveynle yaşadığınızın farkında olmazsanız ve bunun eğitimine sahip olmazsanız yarınlarda evlendiğiniz zaman mutlaka aynı evin içinde eşinize narsistlik yapacaksınızdır. Ben bu evin patronuyum, başkanı benim, ben idare ediyorum, benim adım geçer. Sadece kendinize ait olan bir ortama birini dahil etmeye çalışırsınız ta ki boşanana kadar. Manipülasyonlar suçluluk tripleri. Her zaman için senin için her şey yapıldı ama sen nankörsün. Eğer kardeşlerinizden, aileden, ailenin içinden farklı insanlardan da ya sen hakikaten nankörsün. Senin için neler yapıldı ama sen ailen için hiçbir şey yapmıyorsun. Sorulduğu zaman ailem için ne yapmam lazım? Ailene ev almıyorsun, ailene her ay para vermiyorsun, babana bakmıyorsun, annene bakmıyorsun, kıyafet almıyorsun, eve yemek getirmiyorsun gibi suçluluk tripleri, bunlar manipülasyonun ilk basamaklarıdır. Bir de suçlama var. Suçlama kısmı da ben hastayım, mutsuzum senin yüzünden. Biz şu anda bu durumu yaşıyorsak senin yüzünden. Sen bizimle ilgilenmediğin için, sen bizi iteklediğin için, bizi ötekileştirdiğin için. Eğer bir sınır koymuşsanız ve bu sınırda da birazcık ötekileştirme yapmışsınız, biraz ötelemişsiniz eğer ilişkilerinizi, bir zaman sonra bu suçlanmaya hazır olmanız gerekiyor. Çünkü burada aslında sizin ötelemiş olduğunuz taraf, uzaklaşmaya çalıştığınız taraf, eğer ebeveyninizse ve bu kişiler narsistikse ilk düşündükleri şey eyvah, bir tehdit algısı. Kendi hayatını düzeltmeye başladı. Eyvah, kendisi farklı bir hayat yaşayacak. Eyvah, daha güzel bir hayat yaşayacak. Ve ben bu güzel hayatın içinde olmayacağım. Ben faydalanamayacağım. Sadece bunun korkusu vardır. Yoksa burada bir çocuk sevgisi, evladımdan uzak kaldım, sesini özledim, seni özledim. Bu tarz ihtiyaçları maalesef narsistik ebeveynlerin olmaz. Olmadığını da ne zaman anlarsınız? Ötekileştirmeye başlanıldığı zaman, ötelenmeye başladığı zaman ebeveynler Onlar da sizden kaçmaya başladıkları zaman narsistik bir ebeveynin aslında size karşı sevgisinin olmadığını, sadece bir köşeye çekilip sizin ona pişman olup gitmenizi beklediği anda anlarsınız. Narsistik ebeveynlerde kardeşlerin sayısı çoğunluksa eğer içlerinden bir tanesi Nirvana'dadır. Bu çocuk narsistik babanın genelde ilk çocuğu, ortanca çocukları olmazlar ya da son çocuğu. Bu ikisi arasında da çok önemli bir çizgi vardır. Şimdi orada güneşe ne kadar yakın maruz kaldığınızla doğru orantılı aslında bu durum. Narsistik baba ilk çocuğu kendi projesini, bu bir proje çocuktur, kendi isteklerine göre, kendi ihtiyaçlarına göre yetiştirir. Kendi ihtiyaçlarına göre yetiştirdikten sonra da belirli bir zaman sonra köşeye çekilir. Hadi bakalım sen şimdi bana hizmet edeceksin ama bana hizmet ederken kardeşlerine de hizmet edeceksin. Benim ailemi sen kurtaracaksın, sen koruyacaksın, herkesin yanında sen olacaksın. Ve bu kişi bunlara mecbur hissettiği için de, bu manipülatif operasyonu anlayamadığı için de hayatının geri kalanını borçlu, babaya borçlu, anneye borçlu, hayata borçlu, bitmek bilmeyen bir borç içinde yaşar. Duygusal bir baskı vardır. Beklentilerimi karşılamadığın sürece iyi bir evlat değilsin. Duygusal baskı da budur. Eğer benim beklentimi karşılamıyorsan sen asla iyi bir evlat değilsin. Önce benim beklentilerimi karşılamak zorundasın. Ve en önemli şey de katı veya alıngan olurlar. Şimdi bu aradaki sınırı sizler anlayamazsınız. Eğer çok yakından maruz kalıyorsanız bunu anlamanız çok zor bir şey. Dersiniz ki bu annemin babamın yapısı, o böyle davranmayı tercih ediyor. Gençliğinde de böyleydi, ben büyüdüm de böyle gibi geçiştirilir. Yok, aslında o bizim için çok önemli bir duygu durumdur. Ya çok katı olurlar, duygusuz, sizinle genelde hep tartışan taraf, hep bağıran taraf, hep haklı çıkmaya çalışan taraf ya da çok alıngan olurlar. En küçük söylediğiniz bir kelimeden hasta olduğunu yarın sabah mutlaka duyarsınız. Ve bunu yansıtmalı duyarsınız. Eğer burada bir baba figürü varsa bu yansıtmayı anneye yapar. Anne de histerik bir şekilde çocuğuna bunu yansıtır. Sen dün böyle böyle konuştuğun için baban mahvoldu ya da hastalandı. Biz bittik. Buna sebep sensin. Bunun yapılmasının sebebi kaleyi korumaktır. Yani bana tekrar böyle bir konuşmayla gelmeyeceksin. Çünkü ancak bu duygusal baskıyı oluşturursa hayatta kalabilir. Her şey koşulludur. Bu ilişkideki en önemli basamak bu. Her şey koşulludur. Eğer bir koşul görüyorsanız orada diyebilirsiniz ki evet, burada narsistik bir ilişki var. En küçük yaştan en büyük yaşa kadar. Yani 2 yaşındaki bir çocuğun Beni üzdüğün için sana çikolata vermeyeceğim denilmesi de bir koşuldur. 50 yaşındaki bir kişiye sen bana bunları yaptığın için seninle görüşmeyeceğim demesi de bir koşuldur. Narsistik özellikler budur. Yani narsistik ebeveynin özelliği her şeyin koşullu olmasıdır arkadaşlar. Hep bir koşula, hep bir sebebe bağlıdır. Katı veya alıngan davranışları görmeye başladığınız zaman bir takım empati eksikliklerini de beraberinde görürsünüz. 3 tane empati eksikliği vardır narsistik ebeveynin. Savaşmak, kaçmak, donmak. Ya savaşır, yani dediniz ki yok ben bir şekilde sana olan maruz kalma meselesini ortadan kaldıracağım. Artık sana daha fazla hayatım boyunca maruz kalmayı düşünmüyorum dediniz. Ne yaptınız? Elinizi eteğinizi çektiniz, görüşmeyi kestiniz. Ya narsistik ebeveyn savaşmaya başlar. Tamam, artık kaybettim, kendi kendime hayatta kalmalıyım. Savaşıp sıfırdan yeniden öğrenmeliyim çünkü olmayacak, burası yolun sonu diyecek. Ya da kaçmak. Ya siz koşarak ebeveynlerinizden uzaklaşacaksınız ya da onlar sizden uzaklaşacaklar. Narsistik ebeveynler genelde kaçmak kısmını çok tercih etmezler. Kaçmış gibi gösterirler fakat kaçmazlar. Çünkü orada bir beklenti vardır ve ciddi bir beklenti vardır. Kendi benlik algısını ayakta tutacak olan şey çocuğun benliğidir. O yüzden kaçmayı çok tercih etmeyebilirler. Bir de donmak, yani duruma tepkisiz kalmak. Hiçbir şey yapmadan kalmak, durmak, beklemek, ilişkinin ne zaman düzeleceğini beklemek. Burada ilişkiye bir çözüm bulalım yoktur. Sadece ilişkinin devamı vardır. Yani gel biz seninle olan bu ilişkimize bir çözüm bulalım gibi bir şeyi narsistik bir ebeveynden maalesef duyamazsınız. Yanıma gel, bu ilişkiyi düzelt, seni affedeceğim ve devam edeceğiz vardır. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman bu kıskançlık, bu mülkiyetçilik, aslında bütün bunların içinde ihmal de vardır arkadaşlar. Neyin ihmali vardır? Ebeveynlik ihmali vardır. Burada dikkat etmemiz gereken konu, ihmale de maruz kalıyorsanız narsistik bir ilişkiyi de düşünebilirsiniz. Eğer sizler öz bakımınızı yapmakta çok küçük yaştan beri bir destek görmediyseniz, ya ben hiç hatırlamıyorum yemek pişsin, hiç hatırlamıyorum ben sevileyim, hiç hatırlamıyorum okula götürüleyim, her şeyi kendim yaptım diyorsanız da orada da bir narsistik durum vardır. Önemli olan narsistik ebeveynin özelliklerini bilmek, tanımak ve ona göre davranmak. Yapılabilecek şeyler bir uzmandan yardım almak. Narsistik bir ebeveyni eğer uzmana götüremiyorsak, ki gerçekten bu dünyanın en zor şeyidir, mümkün olduğunca bizler uzmanlara gidip klinisyenlere, psikiyatristlere, klinik psikologlara hepsine gidip danışmak, ne yapacağınızı sormak ve ona göre davranış için bir davranış terapisiyle aslında destek almanız gerekmektedir. Bu maruziyeti önleyebilmeniz için.
Bundan sonraki videolarda narsistik ebeveynlerin anne kısmını da sizlerle konuşacağım. Nasıl davranmalı narsistik ebeveyne çocuk? Narsistik ebeveynin özellikleri nelerdir? Narsistik ebeveyni gördüğümüz zaman bizler hayatımızı nasıl şekillendirmeliyiz? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.